yirmi birinci asrın alabildiğine hızlı ve gösterişli akışında, İstanbul'un en gürültülü, en modern semtlerinden birinde yaşayan Defne, adının vaat ettiği huzuru bir türlü bulamıyordu. Güzel, iyi eğitimli, varlıklı bir ailenin tek evladıydı. Herkes onun hayatına imrenir, sosyal medya hesapları her gün yeni, rengarenk fotoğraflarla, lüks tatil beldeleriyle dolup taşardı. Ne var ki, Defne'nin iç dünyası, bu göz kamaştırıcı dış cephenin arkasında, tarifi imkansız bir boşlukla kuşatılmıştı. Hayatı, pahalı bir akıllı telefonun ekranı gibiydi. Işıl ışıl, lakin dokundukça soğuk. Özellikle geceleri, şehrin fısıltıları dindiğinde, kalbindeki o isimsiz hasret, onu uykusuzluğa mahkum ediyordu. on yedi yaşının bitimine sadece bir hafta kalmıştı. Bu yaş, onun için yalnızca bir doğum günü değil, aynı zamanda ruhunun bir dönüm noktasıydı. En popüler mekanlarda arkadaşlarıyla eğlencenin doruğuna çıksa bile, her dönüşünde ruhu daha da yorgun düşmüş hissediyordu. O gün, kışlık eşyalarını düzenlerken, ninesinin yıllar önce kendisine hediye ettiği, üzerinde kadim, Arapça harflerle yazılmış Firdevs sözü ve soluk çiçek desenleri bulunan, ceylan derisinden yapılmış küçük bir kutuya rastladı. Kutu, o esrarengiz kitap kapağındaki çiçekli motife ne kadar da benziyordu. Kutunun içerisinden ise, sadece beyaz, temiz ketenle sarılı, sayfaları sararmış, lakin mürekkebi taze kalmış bir defter çıktı. Defterin ilk sayfasında, ninesinin zarif el yazısıyla şunlar yazılıydı. Senin hakiki yuvan, bu fani dünyanın değil, diğerinin Firdevsidir. Yolunu bulasın diye, sana bir işaret bırakıyorum. O akşam, Defne'nin ruhu ağır bir hüzünle doluydu. Sosyal medya hesaplarını kapattı, telefonunu sessize aldı ve odasında yalnız kaldı. Yorgunluktan defteri dizlerinin üzerine koyarak, gözlerini kapattı. Derken odayı garip bir koku sardı. Ne bir parfüm ne de bilinen bir çiçek kokusuydu bu. Ruhu titreten, mübarek bir esinti. Ve kalbinde, daha önce hiç duymadığı bir ses fısıldadı. O akıttığın gözyaşları, kalbinde açılacak bir kapının suyudur. Defne gözlerini açtığında odasındaki her şey değişmişti. Telefonunun soğuk ekran ışığı, yerini yumuşak, mor beyaz bir nuraniyetin kaynağına bırakmıştı. Dizinin üzerindeki defter, adeta kendi kendine açılmıştı ve ışığın menbaı, defterin ortasındaki bir ayetin üzerinden geliyordu. Defne bu manzaradan korkmadı. Aksine ilk kez sahici bir sükunet hissetti. Defterdeki ışık, onu mıknatıs gibi çeken bir kuvvete dönüşmüştü. Defne, biliyordu ki artık o, sadece maddi dünyanın bir kızı değildi. O, adını taşıdığı hakiki Firdevs'in, kalbinin nurani bahçesinin eşiğindeydi. Parmak ucuyla o saf ışığa dokundu ve bu dokunuş, modern bir genç kızın, kadim bir imana doğru attığı ilk adımın mührü oldu.